Hizmetlerimizi yaptık. Tanrı'ya şükürler olsun. Burada önemli olan nedir? Önemli. Ben oraya niye gidiyorum? Hizmet için gidiyorum. Araba bozulduysa bozuldu, ne yapalım yani şimdi? Araba bozuldu, hizmetler kalır mı? Kalmaz. İnsanlar orada bizi bekliyor. Olmaz. Doğru değil. O yüzden ne yaptık? Arabayı orada bıraktık, hallettik. Ve gece saat 1'de oradan yola çıktım. Buraya gelmek üzere. Tekrar yine bir kar bastırdı arkadaşlar. Bir kar bastırdı, bildiğiniz gibi değil. Arkadaşım bana verdiği araba da Toyota. Ya şimdi arabanın üzerinde ya insan yabancı bir arabaya bindi mi hangi düğmesi ne işe yarıyor onu buluncaya kadar bayağı bir mücadele ediyorsunuz yani. Neyse. Sonuç itibarıyla göz gözü görmüyor yollarda. Trafik polisleri yollarda insanlara yer gösteriyor. Kar öyle bir yağıyor ki yani şeklinde. Hani böyle göz gözü görmüyor. O şekilde yağıyordu. Ve ben de yavaş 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 ondan sonra geldim. Çok bir şeye gelince karın bittiği yer. Yani bir baktım Tiflis'e yaklaştıkça kar yağmıyordu. Kar yağmayınca rahatladım. Ondan sonra çıktım geldim eve. 2'ye çeyrek kala evde olmuşuz. Tanrı'ya şükürler olsun. 2 çeyrek geçelim, 2 çeyrek kala öyle bir şey. Çok eğlenceli, güzel bir hizmet oldu. Ertesi gün sabahleyin kalktım. Arkadaşın arabasını götürdüm. Tanrı'ya şükürler olsun. Ve verdim, teslim ettim temiz bir şekilde. Ona da onun için de dua ettim ve onun için de yine hala Tanrı'ya duacıyım ki böyle kardeşlerimiz var ki yani hizmet durmasın abi diyor. Yani çünkü biz biliyoruz senin huyunu. Sen yani araba maraba düşünmezsin. Sen bir taksi tutar gidersin. O yüzden de hizmet durmasın. Onun için arabada kapının önünde duruyor, ne fark eder diye verdiler. Şimdi arkadaşlar bunu niye anlattım biliyor musunuz? Bunu şunun için anlattım. Biz hizmete gidiyoruz. Biz bir Tanrı için bir iş yapıyoruz, yapacağız değil mi? Engeller olabilir. Bu engeller zaten olacak. Şimdi zaten bu okuyacağım yerde de böyle bir şeyler göreceksiniz. İşte bu engeller olduğunda siz hemen hizmeti unutup acaba bu engeli ne yaparım, nasıl aşarım derdine düşmeyeceksiniz. Anladınız mı? Siz hizmete yoğunlaşacaksınız. O anda yapıyor, ne yapıyordunuz? Müjde mi yapıyordunuz o zaman? Müjde yapmanıza devam edeceksiniz. Saat durmuş, telefon bozulmuş, o kırılmış, bu dökülmüş. Bunlarla ilgilenmeyeceksiniz. Çünkü burada şeytanın bir amacı vardır. O da nedir biliyor musun? Tanrı'nın işini bıraktırmak. Hepsi bu kadar. O Tanrı'nın işini bıraktırmak için sizin önünüze bir sürü engeller koyabilir. Birçok engeller çıkartabilir. Önemli olan siz bu engellere takılmamalısınız. Şimdi araba da burada kalır mı? Ya kalsın, ne olacak? Araba da oturup ağlayacak mı araba orada beni bıraktılar gittiler diye. Ha. Araba da kalsın yani, ne var yani? Ben kesinlikle bunu çok yaptım. Hayatta, bu hizmet hayatımda bunu o kadar çok yapmışım ki herkes bilir bunu. O yüzden benim bütün hayvanlarımın hepsi öldü.
Tamamı öldü ha, inanmazsınız. Ve hayvan merakımız vardı, hayvanlar almıştık bir sürü. Hayvanlarımın tamamı öldü ve ölüm haberini bana görüntülü bir şekilde verdiler. Yanımda da hizmet ettiğim insanlar var. Ondan sonra dedim ki o ölüm haberini veren arkadaşlar ağlıyorlar görüntülü telefonda. Dedim ki hiç ağlamayın, konuyu kapatın, üzülmeyin, oturun Tanrı'ya dua edin, biz de hizmetimize devam edelim. Teşekkür ediyoruz, haber verdiniz, konu kapanmıştır. Yanımdaki arkadaşlar tam bir şey, bu konuyla ilgili bir şey konuşmayacağız arkadaşlar. Bu konu kapandı, şu anda hizmete yoğunlaşmamız lazım dedim ve hizmete devam ettik. Ben şunu söylemek istiyorum. Dedim ya, önce hizmet. Önce hizmetinizi yaparsınız, ondan sonra diğer işlerle ilgilenirsiniz. Ve hizmetimizi yaptık, bitirdik. Sonra da geldik, telefona hayvanlarımızı, o yapılması gereken işlemleri yaptık, konu kapandı gitti. Bu kadar basit yani. Yani hizmeti durdurmanın bir manası yok. Hangi maksatla, hangi amaçla olursa olsun hiç önemli değil. Önemli olan hizmeti devam ettirmektir. Ben bir hizmet aşığıyım. Beni tanıyan herkes bilir. O yüzden de benim için öyle olmaz, böyle olmaz, şöyle olmaz, yok bende öyle bir şey. Ben ne yapar eder o hizmeti mutlaka yapmaya gayret ederim. Çünkü ben bilirim, ben bu işi yapıyorsam Tanrı için yapıyorum. Ve Tanrı benimle. İsa ne dedi? Dünyanın sonuna kadar sizinle birlikteyim. O yüzden ben de İsa'nın benimle birlikte olduğundan dolayı hiçbir şekilde tedirgin olmam, korkmam, hiçbir şeyin bir telaşeye kapılmam. Evet, şimdi gelelim konumuza. Ne dedik? 1. Selanikliler 5. bölüm. Ben önce burayı bir okumak istiyorum arkadaşlar. Okuyacağım. Okuduktan sonra da bu konuyla ilgili bir konuşalım bakalım. 1. Selanikliler 5. bölüm.